Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalım yeni, abonem henüz yok denecek kadar az. Olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar daha önceden birkaç tane video atmıştım. Ee, bildiğiniz ekran kaydı aldım da attım, uğraşmadım. Uğraşacak ekipmanım yoktu. Ekipmanlarımı falan tamamladım. Bir kameram eksik kaldı. Onu da ilerleyen zamanlarda halledeceğiz. Arkadaşlar bu video çekiliş videosu olacak. Bu videoyu çekiliş videosu olarak yapacağız direkt. Çekilişimiz de şu şekilde: bin aboneye ulaşır ulaşmaz yüz kişilik R P çekilişi yapacağız. bin aboneye ulaştığımız gün doğrudan bir hafta sürecek bir çekiliş olacak. Ee, çekilişe bu videodan katıl-, katılabileceksiniz. Çekilişimize katılmak için videonun altına yorum olarak katılıyorum ve oyuncu I D'nizi yazmanız gerekiyor. Yani başka ekstradan bir şey istemiyorum zaten. Hani Instagram'dan takip vesaire falan hiçbir şey istemiyorum. Yani takip ederseniz de sevinirim. Ee, Instagram'da, TikTok'ta kullanıcı adım, e, aynı şekilde. Oyunda da yine kullanıcı adım aynı şekilde. Öyle güzel bir çekiliş yapacağız. İlerleyen zamanlarda da hani bu bin aboneye ulaştıktan sonra yüz kişilik R P çekilişinden sonra daha da güzel çekilişlerimiz olacak. O yüzden abone olup, e, bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Çok, e, iyi, maddi değeri yüksek çekilişlerimiz olacak. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Hazırsanız maça başlayalım. Arkadaşlar bu arada ben bu modu hiç beğenmedim. Tabii bir önceki moda nazaran hiç beğenmedim. Bir, bir önceki mod bayağı iyiydi bence. Bu mod bir önceki modun yanında halt yemiş. Yani uçmalar falan fistan, pusu yerleri çok fazla. Pusuyu da hiç sevmiyorum. Pusuya düşmekten hiç hoşlanmıyorum. Muhtemelen kimse de hoşlanmıyordur bence. Eyvah adamlar. Mermimiz yok. Hayırlı işler.
Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Ben çok iyi oynadığımı iddia etmiyorum. Yani kendi çapımda fena sayılmam ama yani oyunda hani bir Sasuke, ne bileyim Mezarcı, Bunny var işte. Yani çok iyi oyuncular var. Yani ben onlar kadar iyi olduğumu iddia etmiyorum. Kendi çapımda oynamaya çalışıyorum. Siz de hani yorumlarda falan bir eksiğimi bir şeyimi görürseniz mutlaka yazın. Yani abi işte şunu şu şekilde yapsan daha iyi olur falan, ne bileyim eğiminde şöyle hata var, şura, şurayı düzelsen iyi olur gibi yorumlarda bulunursanız da sevinirim. Hani ben hem ben kendimi geliştirmiş olurum hem de fikir alışverişi şeklinde bir oyunumuz olur. Buralardan ses alıyorum ama nereden geldiğini tam olarak anlayamadım. Nereden sıkıyorsun ya? Bak sıkıyor buradan bir yerden ama hala sıkıyor. Allah Allah. Dediğim gibi arkadaşlar pusma yeri çok fazla. Üst katta da olabilir. Muhtemelen hatta üst katta. Oraya ateş de edemiyoruz. Gördüm seni. Seni gördüm. Çok fazla pussun kral ya. İçeride biri. Tam karşımda. Abi kankam. Çok iyi loot yapmış bu arada.
Ben şu dört x'i hiç sevmiyorum. iki x. Sen de git. <clears throat> Yine dışarıda birileri var. Gördüm seni. Ulan altı x ne? altı x sen nereden çıktın ya? At şunu. Arkadaşlar o hataya ben çok düşüyorum. Kaçtım. Nereye gitti bu? Burada bir yerde. Geç fark ettim bunu da. İleride patlıyorlar da ben bir şurada enerji basayım. Sen ne alaka? Ay. <clears throat> Biri var. Üstümde. Nereden geleceksen gel artık. Ben geleyim. Kral sen hiç zahmet etme. Tamam. Ben bir enerji daha basalım. Ağır kesici. Arkadaşlar yani diğer moda göre bence hiç güzel değil. Ne bileyim şeyleri falan, grafikler falan da benim hiç hoşuma gitmedi. Bir de şu açılan pencereler biri var. Dışarıda herhalde. Geleceğim sana. Pustu. Kesin pustu bir yerde. Neredesin ya? Hala bulamadım. Biri indi. Selamünaleyküm kral. Bir daha var.
Kanka ne yapıyorsun sen ya? Aha. Bunlar takım galiba. Aynen takımmış bunlar. Alır mısın artık silahı? Tam dibimize kadar gelmiş. Bölgede son üç kişi. Şu müzikten de nefret ediyorum ya. Yani müziği normalde seviyorum da burada nefret ettim yani. Bu nedir arkadaş? Buradalar. Şöyle bir bakayım. Neredesin acaba? Ses var. Bot herhalde bu. Son iki. Kalan son iki de trene de gitmiş olabilir aslında. Diyeceğim de tren uzaklaştı zaten. Gördüm. Gördüm, içeriye girdi sanırım.
Kalan son biri de boş verelim bence. O bize gelmezse. Şurada çantamızda fazlalık bir şey var mı? Adam var. Trenin sesinden şu an hiçbir şey duyamıyorum. Biri sağdan biri soldan geliyor sanırım ama trenin sesinden hiçbir şey anlayamadım. Yok burada bir yerde. Sağlı sollu. İkisi de arkadaş falan da değil ha.
Final call.
İkisi de resmen bana oynadı ya.
All passengers should be on board immediately.
Neredesin? Hiç göstermiyor da kendini, görüyor musun? Ha, gördüm. Onlar bana geldi yani. Ben bırakıp gidecektim bunları. Tren gidiyor lan. Neyse kanka sen git. Buradan bir şeyler alalım. Tren geliyor. İstasyon nerede acaba? Trende çok adam oluyor genelde. Yani mutlaka birileri oluyor yani. Ben bu sezon rank da kasmadım arkadaşlar. E zaten sezon da bitmek üzere. E genel olarak eğlenmek amaçlı oynadım bu sezon. Bu önümüzdeki sezonda full rank kasacağım. Ekran kastı. Muhtemelen adam var burada. Çıksaydın ölürdün zaten. Tamam çıkma tamam. Ay senin yapacağın işe ya. Niye zıplıyorsun ki? Yani zıplamıyorsun, çıkmaya çalışıyorsun sen. Bir tane daha var. Lan araba da geldi. Araba.
Takım mıydı acaba ya? Sonuncuyu öldürünce hepsi gitti çünkü. Ya takımsa da bot bot gibi bir şeydi yani. Bilmiyorum yani, kimsenin oynayışıyla da şey yapmak istemiyorum. Hani küçümsemek istemiyorum ama muhtemelen bottur. Çünkü bayağı kötüydü. Bizim çantamızda fazlalık ne var? Yani çok da bir fazlalığımız yok. Şundan üç tane var. Niye devre dursun? Bir can basalım. Evet. Bir de enerji basalım. Karşı taraftan da bir, birileri sıktı ama onlara bakacağım. Buradan bir şeye de ihtiyacımız yok. Mermimiz yok. Bu M P'yi daha çok kullanıyorum. Biraz beş elli altı bırakacağım. Lan çanta nasıl doluyorsun bu kadar hızlı? Neyse, bu M P mermisi gelmiş. Araba da kendi kendine düzelmiş. Buradan motor gidiyor. Peşine düşelim. Yo, motor değilmiş lan, adammış. Gel buraya. Yakalayamadık. Size geleceğim ama biliyorsunuz. Ama biliyorsunuz yani. Ah be, gene ezemedik. Silah alıp öldürmek istemiyorum arkadaşlar. Biraz uğraşayım dedim ama bunlar beni öldürecek ben öldürmezsem. O yüzden Allah Allah Allah. Yapma araba ya. Niye kaydın ki şimdi sen burada? Bak lastik mastik hiçbir şey kalmadı. Yemin ederim gören bot der ya. Bir tane daha olacak. Bir tane daha vardı sanırım. Siz üç kişi değil miydiniz ya?
Lastik falan da bırakmadınız. Boş yere öldünüz. Aferin size. Bir de bombaya gidersek tamam. Bitti Allah'tan. Tren geliyor. Treni yakalayalım bari. Ama alandan çıkıyor. Onu yakalamayalım. Arkadaşlar siz de bu sırada lütfen beğenileri atın. Boş geçmeyin. Bu video ilk videolarımızdan biri olacak sonuçta. Aynı zamanda çekiliş videosu. Siz bu videoya yorumlarınızı bırakın yani. Hani video hoşunuza gitmese de bence sadece çekilişe katılmak için de olsa yorumlara katılıyorum ve oyuncu I D'nizi yazın. En azından çekilişe katılmış olun. Karşımızda birileri gidiyor. Burada araba var. Araba geldi. Sen ne yapıyorsun kardeşim be? Allah'ını seviyorsan silah alsana arabaya binerken. Drop atmışlar. Bizim mermimiz çok kötü. Ne? Kardeşim kaldırayım deme kendimi bak. Burada biri daha vardır diye tahmin ediyorum. Muhtemelen biriyle şey yap, çatışıyordu burada. Ama nerede Allah bilir. Ses de vermiyor. Kaldı dört. Enerji basalım. Enerji önemli. Enerji.
Böyle yerinizi belli edin işte ya. Beni hiç uğraştırmayın. Ölüyormuşuz bir de. Gördüm seni. Düşmedi yalan. Hadi göster. Bu adam tehlikeli. üç x gelsin. Hızlı dürbün değişten niye değişmiyorsan ben de. Hadi düş artık, H S de yedim be. Diğer adamlar sol üstte. Bakar mısın? Lan başkası öldürdü. Yok böyle bir şey ya. O kadar sıktık. Ay ananı. Kaç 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 kaç. Şu sol çaprazdan sıkanla tek kaldık. Face to face. Mermilerimiz de bitmek üzere. Adamın nerede olduğunu da bilmiyoruz. Bomba attı, yakına gelmiş. Gördüm seni. Göster hadi. Göster artık ya. Kardeşim bekleyeceğiz mi böyle? Adam göstermiyor. Yetişmez muhtemelen ama deneyelim. Yetişti mi lan?
Yok abi hiç göstermiyor ya. Biz alana gidelim bence. Adam da mecbur gelecek sonuçta. Hala mı bekliyorsun? Çıkmadın mı hala? Neredesin ya? Geldi sesi. Ya yesene, yemedi lan. Ya senin yapacağın işe ya. Ya pusa pusa var ya bir hale girdi. Sonunda tara son son şeyde oynayamadım ben de yani. Elim orada kaydı zaten. Neyse arkadaşlar, böyle bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani buraya kadar izleyenler için, izleyenlere de izlemeyenlere de, videonun yarısında gidenler de olabilir, olmuştur yani. Hepinize teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen bir abone, bir like ve çekilişe katılmak isterseniz de yorumlara e, katılıyorum ve oyuncu I D'nizi yazmanız yeterli olacak. bin abone olur olmaz dediğim gibi çekilişimizi direkt yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.